Niye olmuyor? Başladım. Şimdi masamızın üzerine klasik rölyef pastayla budak çekeceğiz. Önce rölyef pastamı aldım. Şöyle e, çok hafif sulandırdım birazcık. Şimdi önce fırçayla
Bulantıları başladı. Panik atağa girdi işin içine.
şöyle sürelim. Çekerken gösterelim. Böyle fırçayla süreceğim önce her tarafını. Sıkıştım burada da. <laughs>
Açık çekeyim şöyle şey yapayım.
Yok yok. Fırça, ipek fırçası çek. Şimdi tabii alanımız büyük olduğu için parça parça yapıyorum. Yani bir sırayı sürüyorum, tarağımı çekiyorum. Bir sırayı sürüyorum, o şekilde yapıyorum. Şimdi son sıramı sürdüm. Rölyef pastamı da sürdüm. Tarağımı alayım buradan. Her defasında her tarak çektikten sonra tarağınızı silmeyi unutmayın. Şöyle başlıyorum hafif bilek hareketleri yaparak. Şimdi rölyef pastamızı çektik. Kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra böyle bir kat hafif bir zımpara yapacağız. Fazlalıklarını almak için. Sonra da boyayıp eskiteceğiz. Yine o zaman çekeriz. <laughs> Şimdi masamıza rölyef pastasını çekmiştik. Şimdi boyamadan önce bir kat zımpara yapıyoruz. Böyle bilek yapıyor şimdi. Şimdi e, masanın üzerine rölyef pasta çekmiştik. İki kat e, Rich'in çakıl taşı rengiyle boyadık. Şimdi eskitmesini yapacağız. Şöyle bir kapta glaze medium'umu hazırladım. Bu sefer eskitmelerini e, şey wax'la değil eskitme kremleri kullanacağım sadece şu Rich'in. Üç renk siyah, asfaltum ve kahverengi kullanacağım. Sadece eskitme kremleriyle yapıyorum. Şimdi kafama göre e, kahveden başlayalım. Önce şöyle glaze'imi alıyorum. Kahverengimi alıyorum. Gelişi güzel. Sürüyorum şimdi. Karışık karışık süreceğim. Biraz kahverengi. Biraz asfaltum sürüyorum.
Ses olmasın diye makine yapmıyorum.
Biraz aralarına siyah atıyorum. Bu şekilde komple üzerine karışık bir şekilde eskitme kremlerimi giriyorum. Ama her defasında mutlaka glaze'ime,
Sen eskitmesini kaldırmadın.
fırçama glaze'imden alıyorum.
Kar yaptı mı yukarıda? He. Aynen buradan ya.
Zor durumda.
Evet. Şimdi masamın üzerine bu üç rengimi gelişi güzel birbirine karışık sildim. Şimdi şu bulaşık süngerimi elime alıyorum.
Tamam ver. Tamam ver ver tamam ver. Aha ver.
Nahide abla, seninkini de verir misin ya şu süngerini?
Ay nefret ediyorum bu erkeklerden ya.
O incesinden olmaz değil mi?
Olmaz,
Bir.
Olur da
veremem diyorum.
Ha tamam.
bir daha sen şimdi şey yapma diyorum.
Ne istiyorlar? Şurası şey mi buradan tutuyoruz?
Geçi teminatı var beş yüz milyarlık da onu geri almak istiyor benden.
Ha.
Ben de veremem. Bende var ama şu an.
İstediğim kadar süngerimle açıyorum şimdi rengimi.
Hmm.
E tamam, Emine dedi ki Yüksel Bey'le bir konuşalım, ararız seni dedi.
Düzgün bir şekilde böyle.
Ha, tamam o zaman ben pazar giderim, ses veririm. Ondan sonraki iki, iki.
Sen ne yapıyorsun?
Yine geçiyorum.
Tamam da idare benim e, Trabzon'da mı dışarıda mı olduğumu bilmiyor.
Nereye gidiyorsun? Bolu'da yavrum.
Yani nereden biliyorum idare? E, o zaman biz şeydeyken demişti ki e, sorun
He.
Önemli olan düzgün
yaşarsan ben veririm sana demişti.
dalga yapmadan.
Düzgün bir şey. Verirsin bana. Ha? Yaramaz.
Şimdi bence bu açıklık yetti. Çünkü bu kuruyunca ben bunun üzerine e, eski, yani bir de zımparayla eskiteceğim. E, daha sonra da waxlarla gölgelendirmeler yapacağım. Şu anda bu rengim, bu açıklığım silmem bana yeterli. Burada bırakıyorum. Ama siz e, iste, eğer isterseniz bu kuruduktan sonra aynı işlem üzerine tekrar hani daha koyu olsun isterseniz mesela kuruduktan sonra tekrar aynı işlemi üzerine yapabilirsiniz.
Sen karşıda işin ne kadar sürerdi?
Şimdi masamızı kurudu. Şöyle zımparayla eskitme yapıyorum.
Nereden baksan bir saati geçer.
Biraz üstten şöyle hafif hafif.
Ben ararım seni erken çıkarsan.
Tamam.
Duruma göre sen beni ara.
Ben de eğer oralarda olursam gelip burada yaparım. Tamam. Teşekkür ederim. Ha, karşının kastım buraları birbirine.
Zımparamı yapıyorum. Budaklarımı biraz daha ortaya çıkarıyorum. Hem de onu bütünleştiriyorum. Biraz da şuradan geleyim. Yer değişelim. <laughs> Görünüyor mu? Çok parlıyor çünkü Dilek. Ben elim görünüyor değil mi?
Evet, görünüyor.
Böyle yavaş yavaş istediğim kadar zımparamı yapıyorum. Şöyle de geleyim. Bence yeterli. Dilek sen ne diyorsun?
Evet, bence de.
Şu kenarlarımızı da yapalım birazcık.
Gayet.
Şöyle açalım. Evet, zımparayla eskitmemizi yaptık masamızın üstüne. Bu şekilde.